Kızım. Kızım. Hı. Köyümüzden topladığımız erik. Sulu, lezzetli. Evet. Acıkanlar. Acıktın mı kız? Hamileydi ama doğurmadı. Eğer doğursaydı çünkü göğüslerinde süt olurdu. Ve göğüsleri biraz büyürdü. Sonra böyle bir hafta falan ortalarda görünmedi. Geldiğinde halsiz, mutsuz, depresifti. Sonra erkek kediler birden saldırmaya başladı. Niye bilmiyorum. Ve o mutsuzluğu ikiye katlandı. Böyle zavallı kedi kısırlaştırılma yapılmadığı için ve kısırlaştırma ücretleri de yüksek olduğu için mutsuz sokak kedilerinden birisi. Rıza kartonun tepesine gömülmüş. Orayı hamak gibi kullanıyorlar. Seviyorlar orayı. O kesinlikle cana yakın bir kedi değil. Çünkü canı çok acıdı. Böyle bayağı bir yarası vardı. Ne oldu bebeğim? Kooperatiften yumurta almıştım. Ama içine bir tane bayat yumurta koymuşlar. O bayat yumurta diğer sağlam yumurtaları mahvetmiş. Heh, çok mu acıktın kızım sen? Allah, bir de kulübenin içine saklanıyor. Şuna bak. Gel, gel. Korkma. Rıza, acıktın mı oğlum? Bu nasıl bir yatak Allah'ını seversen ya? Orada sen rahat ettiğine emin misin? Ah. Haşlanmış yumurtayı pek sevmiyorlar. Tavuk ciğeri seviyorlar. Tavuk ciğeri olmuş 25 lira. Çok pahalı. İşte o bayat yumurta diğer yumurtaları mahvetmiş. İadeye götürsem zaten, gel buraya. Buraya gel. İçeri girme. İadeye götürsem zaten dünya para. O yüzden temizleyip sağlamlarını pişirdim kedilerim için. Kooperatiflerden alışverişi önemsiyoruz ama kooperatifte çalışanlar daha benimsememişler. Hizmet akıcı ve hızlı değil. Çalışanlar güler yüzlü değil. Ortam uygun ısıda değil. Mesela daha önce bakliyat almıştım. Onda da böyle bir problem çıkmıştı.
Fiş olmadığı için iade almadılar. Sonuçta kendi ürünü ve başkalarının da aynı olaydan şikayetçi olduğunu söylediler. Buna rağmen iade almadılar. Bu gittiğimizde de işte yumurta böyle oldu. Değişiklik olarak sadece oraya tabela asmışlar. İade işlemleri için fişinizi göstermeniz gerekiyor diye. Yumurta da güzel bir gıda. Sonuçta besleyici.